Merhaba, Fırsat Köşesi kanalıma hoş geldiniz. Yine hediyeli bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz elektronik ve çeyizlik ürünler. Hediyeyi nasıl kazanacaksınız? Öncelikle abone olmalısınız. Ardından da bu videoda yer alan yirmi sekizinci ürünü bulup onu yorumlarda paylaşıyorsunuz. Yorumlarda paylaşan ilk üç takipçime bu güzel ürünü hediye edeceğim. Umarım ki sizler şansınız yaver gider ve sizler kazanırsınız. Evet, neler var bakalım bu hafta. elli inç Google T V sekiz bin dokuz yüz doksan lira yüzde on sekiz indirimle yer alıyor BİM resmi kataloğunda. kırk iki inç Google T V altı bin üç yüz doksan lira yüzde sekiz indirimle. Eğer televizyon ihtiyacınız varsa kaçırmayın. Dikey elektrik süpürge çok kullanışlı oluyor. sekiz yüz kırk dokuz lira Fakir markasının güvencesiyle. Arnica elektrikli süpürge iki bin dokuz yüz yetmiş beş lira. Eğer ihtiyacınız varsa bu hafta BİM resmi kataloğunda. Araç içi manyetik telefon tutucu altmış dokuz lira. Bir telefon tutucu daha vardı, onu ekledim. Hangisi kullanışlı olursa onu alabilirsiniz. Eğer ihtiyacınız varsa o da yüz dokuz lira vantuzlu tut-, telefon tutucu. Motosiklet G P S takip cihazı üç bin dokuz yüz yetmiş beş lira. Işıklı tripod doksan dokuz lira, oldukça uygun fiyatı. Eğer ihtiyacınız varsa kullanıyorsanız kaçırmayın. Tablet telefon tutucu kırk dokuz lira. Son derece kullanışlı ve güzel oluyor bunlar. E, çok işlevsel. Akıllı bileklik yüz altmış dokuz lira. Son derece güzel ve kullanışlı bu bileklikler de bende de var. Araç çakmaklık şarj küçük ve gerekli aletlerden elli dokuz lira. Mini saç kurutma makinesi özellikle seyahatlerde son derece kullanışlı üç yüz doksan dokuz lira. Epilasyon aleti iki yüz kırk dokuz lira. Yüz temizleme fırçası altısı bir arada iki bin altı yüz yetmiş beş lira. Hiç daha önce gördüğüm bir ürün değil, oldukça ilginç. Gözaltı masaj aleti de ilk defa görüyorum BİM'de doksan dokuz lira. on altı uçlu kulak temizleme seti kırk dokuz lira. Wag maşası saçları dalgalı yapıyor, oldukça güzel ve kullanışlı üç yüz doksan dokuz lira. Smart Tartı eğer diyete girdiyseniz son derece kapsamlıdır, üç yüz yirmi dokuz lira bu hafta BİM resmi kataloğunda. Erkek vücut bakım setleri var. İlki dört yüz doksan dokuz lira. Bir diğeri saç ve sakal kesme makinesi üç yüz yetmiş beş lira. Bir tane daha var. Hemen ardından onu ekledim. Saç sakal düzeltme makinesi iki yüz kırk dokuz lira. Beyefendinin ihtiyacı varsa bu fiyatlar oldukça uygun. Power bank var iki yüz yetmiş dokuz lira.
Kablosuz speaker iki yüz yetmiş dokuz lira. Saymayı unutmuyorsunuz değil mi? yirmi sekizinci ürün sizlere hediyem. Kulaklık var iki yüz doksan dokuz lira. Kulaklık çeşitlerini ard arda ekledim. Ee, yine bir başka kulaklık iki yüz on dokuz lira. Duvar şarjı yüz kırk dokuz lira. Bir tane daha vardı, onu da ekledim hemen ardından. seksen dokuz lira o da. Wireless mouse doksan dokuz lira, yani kablosuz mouse doksan dokuz lira. Kablolu kulak içi kulaklık kırk dokuz lira. Ve şarj kablosu elli dokuz lira. İlla ki ihtiyacımız oluyor. Elinizin altında bulunsun diyorsanız bu hafta BİM'de yer alıyor. Evet, abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve videolarımı takip etmeyi ihmal etmeyin. Çünkü her videoda bir hediye var ve her hafta yeniliklerle yine burada sizlerle birlikte olmaya niyetle. Çok sevgiler, hoşça kalın.